Tamamdır. Şu anda abone sayıcımız 102'yi gösteriyor. Hala 102 aboneyiz. Hemen biz fınıza girelim abi. Şuradan hemen bir rahatsız etmem. Oyunumuz yükleniyor. New game. Yes deyip başlıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa hoş geldiniz. İlk FNAF serim olacak. İnşallah güzel geçer. Oyun hakkında da çok fazla bir şey bilmiyorum. Sadece bir tane yaratığı biliyorum. Telefon çalıyor abi. Tamam, ben şu kapıyı örteyim de.
Hello? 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 I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Adamın sesi öyle bir kasıyor ki.
I actually worked in that office before you.
Bunu nereye alsam? Şuraya alayım.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Böyle direkt basarız. Evet.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Bu ne? Heh, tamam. Şu birinci yaratık işte, tavşan var ya, mor tavşan, işte o sıkıntı.
You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Ondan sonra şu ördeğin ne yapacağımızı bilmiyorum. Hele şu Freddy.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Şu anlık abicim kameralar temiz.
It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Person, upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Tamam ya, hadi ya.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Acaba bu koruma mı yoksa şey ne oluyorsa ki?
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa ben göremiyorum. Sıfır olarak gözüküyor ama yeni gelen arkadaşlarımız varsa hoş geldiniz.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a job, I'd probably be a bit irritable at night too.
Mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Yorum derken yazmayı unutmayın. Bu oyun gelene kadar ben bir lavaboya
So remember, Probably won't recognize you as a person.
Evet arkadaşlar, geri geldim.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Bu adam hala konuşuyor.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Şu kek resim mi yoksa yaratık mı onu anlamadım.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronics.
Of, bu adam çok konuşuyor ya. Çıkıp geri gireceğim. Şu an 102 kişiyiz hala. Yayın akışı nasıl gidiyor? Yayın nasıl, kasıyor mu kasmıyor mu ona bakacağım. Hala 102 aboneyiz. Onu boş verelim. Tamam abicim, yayın bu. Max kalite nereye kadar gidiyor? 720p. Şu ekranı birazcık büyütebilsek keşke. 2 like oldu. Bir de ben beğendim. Şu anki izleyen kişi kim bilmiyorum ama teşekkür ederim o kişiye. FNAF'tan çıktık değil mi abi biz? Yeniden gireceğiz. Şu an abone sayıcımız hala 102 olarak gösteriyor. Tamam. Tehlike değil mi? Kostüm olduğu yerde. Foxy nerede abi? Foxy. Foxy nerede? Burası benim yer. Tamam. Bonnie, Chica, Freddy yerinde duruyor abi.
Bonnie China şu anlık hiçbir yere ayrılmamış, olduğu yerde duruyor. Restoran. Tuşlara basamıyorum. Hı, tamam. Freddy gelmiyor değil mi? Bekle. Gece 2 oldu. Vent'te gibi. İnşallah korkudan bayılmayız. Kamera 1. Hepsi yerinde. İyi abi, ikinci gece oldu. Şu anlık gelen giden de yok. Bence bu USG tehlike mi? Tehlike olsa danger yazar. Bonnie yerinde. Chili yerinde. Charlie miydi? Adını unuttum ya. Freddy de olduğu yerde duruyor abi. Şu anlık gelen giden yok. Bonnie gitmiş. Bonnie yok. Bonnie nerede? Nereden çıkacak? Bonnie soldan çıkacak gibi. Sol taraftan, bu taraftan çıkacak gibi ışığı yaktığım yerden.
Bonnie nerede? Çiri de Çari de uyanmış. Sıçtık biz. Büyük sıçtık. Lan. Buradan geliyor. Şurayı kapat abi. Bu Charlie mi? Şey, Bonnie mi? Bonnie bence. Bonnie kamera birdi. Ama bak şey, havalandırmada yürüme sesleri geliyor. Hayır, ördek gelmiş. Elektrikler gidince Freddy geliyordu. Şu power left vardı ya. Bir de vantilatör çalışıyor. Gelmiş. Şu ördek geliyor. Bonnie, Freddy, şu üçüncü yaratık geliyor. Dördüncü gece oldu hadi. Saat 4. Dördüncü gece diyorum 4. Nereden gelecek? Abi gelme ya. Şu anda yayın izleyen kişi varsa lütfen bana yardım etsin. O sarı yaratıkla ne yapacağız? Şu anda beni izleyen varsa lütfen yardım etsin. Yardımınıza ihtiyacım var chat. Gece 5. Tamam. Son 1 saat. Tamam. Daha orada ya. Ya gitsene kardeşim. Temiz. Bok var. Bekle.
Hayda, Freddy geliyor. Arkadaşlar, Freddy'de ne yapacağız? Yes! Birinci geceyi geçtik. Birinci geceyi bitirdik. İkinci gece. Chat, birinci bölümü geçtik. Gerçekten çok mutlu oldum abi ya. Birinci bölümü geçemeyeceğiz sandım. Telefon. Tamam. Bu kapaklar açık kalacak. Şimdi anladım. Hepsi yerinde. Chat, birinci bölümü geçtik. İkinci geceye geçtik. Tamam, geç abi. 96 şarj. Hareket edince mi gidiyor? Hareket edince çok gidiyor sana. Kameraya bakarsam iki oluyor. Lan ikisi de gitmiş. Oo, biz direkt bu gece de öldük. Saat 12. Foxy de var. Arkadaşlar, Foxy'de falan yardım edin ya. Bir kişi izliyorsa bari yardım etsin. Şu an bir like var. En iyisi başka bir yayın kanalı açmam lazım. Bunları kapatınca kendimizi güvende hissedemiyoruz. Foxy orada. Freddy hareket etmiş lan. Kafası dönmüş. Gelmez inşallah. Charlie burada. Charlie. Adını bilmiyorum çok iyi. Ondan sonra Foxy burada. Bonnie. Bir yerden yaratık geliyor gibi. Foxy'de ne yapmamız lazım? Freddy kafasını yine döndürmüş. Charlie burada. Foxy duruyor. Lan. Ne oluyor? Birisi geliyor.
Neredeler ya? Bonnie gitmiş. Bu kameralar niye göstermiyor ya? Haydi son 5 gece. Son 5 saat kaldı. Ne? Ha, Freddy iyi. Charlie gitmiş. Foxy duruyor. Burada. Kapağı kapat. Bu kapaktan da gelebilir. Burayı da. Aman orayı kapat. Ne oldu lan? Korktum bu arada. Bu daha burada. Bakmam mı gerekiyor? O gider ya. Burayı kapatınca oluyor. Freddy? Hayır. Freddy de ayaklanmış. Foxy olduğu yerde duruyor. Bonnie de. Bonnie gitmiş. Bonnie'yi atlattık arkadaşlar. Chat, Bonnie gitti. Ama Freddy'yi ne yapacağız? Freddy'de ne yapmamız gerekiyor? Hareketsiz mi kalacağız? Freddy burada. Freddy Fazbear mi? Biri geliyor. Hadi ya, üçüncü geceyi de geç, ikinci geceyi de bitirelim de abi. Ara sıra kameralara bakmam gerekiyor. Freddy burada. Bonnie mi yoksa bu? Bonnie de olabilir. Foxy burada. Cherry yaklaşmış. Benim odama girecek. Cherry'de ne yapacağız? Üçüncü saat 3 oldu hadi. Bonnie yine geldi. 2 3. Foxy. Foxy gitmiş. Bonnie burada şimdi. Foxy karşıda gibi.
Foxy. Foxy yok. Foxy'de ne yapacağız? Hadi 5. saat 5 olsun hadi ya. Ondan sonra son bir saat kalıyor. Bunlar sürekli benim üstüme saldıracak gibi bir hissiyat var üstümde. Nereden geleceksiniz gelin. Freddy burada. Foxy yok. Bonnie de gitmiş. Kapıyı örtmem mi gerekiyordu? Foxy'nin jumpscare'ı çok iyiydi. FNAF 1'i bitiremeyeceğiz gibi. Ama birinci hedefim benim birinci bölümü geçmekte. Onu da geçmiş oldum. Radar map. Evet. Altıncı gece. Altıncı gece nasılmış onu merak ediyorum. Altıncı gecede ne oluyor? Oyunumuz başladı. Yine normal. Hiçbir şey yok. Bu altıncı geceyi de oynayalım da ya da bitirmeye çalışalım. Telefon çalmayacak mı? Birinci kamerada hiçbir yaratık yok. Bonnie 1B'de. Foxy burada. Cherry burada, Cherry. Charlie mi Cherry mi ne? Neden hiç kimse izlemiyor? Ayarlar. Ayarlarda da bir tek kamera var. Of, Bonnie burada.
Tamam. Gece bir oldu. Evet, bu bölümde Foxy'yi öldük. Evet arkadaşlar, bugünlük bu canlı yayın videosu, yani video mu desem canlı yayın mı desem, canlı yayına hiç benzemedi. Belki video olarak geçerse canlı yayın izlenir. Bugünlük Five Nights at Freddy's oynadık. Yani FNAF 1 oynadık. Benim için güzel bir seri oldu. Seri derken de güzel bir oyun oldu ama ben de kasmasa falan, bir de şey oyunu çok iyi bilsem oyunu kesinlikle bitirirdik. Bir de izleyen kişi olsa chat bana yardım edecek bir izleyicilerim olsaydı bence FNAF'ın içinden geçerdik ama hiç kimse olmadığı için maalesef bitiremedik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu canlı yayının sonuna geldik. Başka canlı yayın videosu açar mıyım yani? Canlı yayın açar mıyım bilmiyorum. Ama canlı yayın açtığımdan mutlaka siz zilleri açın. Tüm olarak zilleri açın ve orada gözükür. Şu anda ana ekrana bir döneceğim. Kaç aboneyiz? Hala aynı. Abonelerimde hiçbir değişiklik yok. Hala 100-200 maalesef. Evet arkadaşlar, çok oyaladım sizi. Başka videolarda canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.